Aşkım hazırsın değil mi? Fuat abiye gideceksin, diyeceksin ki gayet özgüven. Son dörttür saçlarımın yanlarını beğenmiyorum. Böyle kesme. Hadi söyle.
Abi fena olmadı.
Aşkım elli tane berber var ya. Anne gel biraz daha yüksek. Ne diyeceksin?
Yanlarını beğenmedim.
İşte. Eğer iyi kesmezsen ne olur Fuat abi?
Bir daha gelmem buraya.
İşte bu. Basit ya.
Beğenmiyorum.
İşte bu.
Dört kesimdir de beğenmiyorum.
Ah, ah söyle. Verin.
Dört kesimin hepsini.
İşte bu. Hoş geldin. Ne yaptın? Dedin değil mi?
Dedim, dedim, dedim.
Dedin değil mi? Ne dedin?
Dedim. Dedim. Aynı, aynısını dedim.
Ne dedin? Ne?
Güzel olmadı dedim. Güzel olmadı dedim.
Değil mi? Tam ne dedin?
İki hafta sonra gideceğim. İki hafta sonra söylesem.
Yeni randevu mu aldım Berkay ya?
İki haftada bir gidiyorum ama normalde mi? Yapamıyorum Eda. Basiretim bağlanıyor, söyleyemiyorum. Belki de yardım almam lazım, bilmiyorum. Benim için de çok zor. Son dört senedir saçım hiç istediğim gibi olmuyor.
Şu an öyle yalnız. Senin yanındayım. Her türlü destekte yanındayım, tamam mı? Hamburger söyleyeyim mi sana?